Şimdi dairesel pist tarzı soruların soru çözümlerine geçtik. Konuyu bir önceki derste anlatmıştık. Şimdi bakalım sorularda nasıl karşımıza çıkıyor, nasıl yapıyoruz? Şimdi bakın burada 45 metre bölü saniye ve burada 65 metre bölü saniye hızla biri bu tarafa biri bu tarafa giden iki tane araç var. Şekildeki gibi hızları 45 ve 65 olan iki araç aynı anda birbirine zıt yönde harekete başlıyor. Pistin çevresi 770 metre olduğuna göre iki araç kaç saniye sonra karşılaşırlar? Şimdi buraya bu şekilde gittiği zaman arkadaşlar ne yapıyorduk biz? Aslında bizim şu sorumuza ilk karşılaşmaları kastediyorsa eğer şu sorudan bir farkı kalmıyor değil mi? Bir buraya bir buraya gidiyor. Aradaki yola x deriz. X eşittir v çarpı v1 artı v2 çarpı t ile hatırlarsanız. Bu v1 artı v2 çarpı t. Bu da aynı şey. Dolayısıyla aradaki yol 770, bu pistin çevresi. Yani 770 eşittir v1 artı v2 45 artı 65 çarpı t. 770 eşittir 45 65'te arkadaşlar kaç ediyor? 110 çarpı t. Her iki tarafı 110'a böldüğünüz zaman farkındaysanız buradan 7 çıkar. Peki birimi nedir? Metre bölü saniye, metre bölü saniye, metre olduğu için saniye. Demek ki bu şekilde yola çıkan iki araç tam 7 saniye sonra karşılaşıyorlarmış. Bir sonraki soruya bakalım. Çevre uzunluğu 6 km olan dairesel bir pistin, hemen bir tane dairesel pist çizelim. Şöyle kaba taslak. Çevre uzunluğu 6 km olan dairesel pistin başlangıç noktasından herhangi bir başlangıç noktası seçelim şöyle. Hızları 25 ve 40 olan iki araç aynı anda aynı yöne harekete başlıyor. Şimdi bir tanesi bu tarafa gidiyor 25, bir tanesi bu tarafa gidiyor 40. Ve çevre uzunluğu 6 kilometre. Farkındaysanız bakın burada metre, burada metre, burada kilometre diyor. 6 kilometrenin 6000 metre olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla kuralımızı yazalım. Neydi burada olay? Karşılaşma süreleri, pistin çevresi bölü hızlar farkı. Değil mi? Karşılaşma süreleri, pistin çevresini 6000 metre dedik. Hızlarının farkı 40 eksi 25 dedik. T buradan arkadaşlar 6000 bölü 15'ten 400 çıkacaktır. 400 saniye sonra karşılaşma demeyelim de yetişiyor diyelim. Yani bu 25 olan araç, şimdi daha iyi anlayın aslında biz bunları hani sorun çözümünden ziyade mantığını iyi kavrayın. Şimdi 25 olan araç böyle bu şekilde gidiyor.
Diyelim ki buraya kadar geldi. 40 olan araç zaten bunu en başta beraber çıkmışlardı. Zaten öndeydi. Gitti, tekrar dolaştı. Yani bu sefer buradan dolaştıktan sonra nereye geliyor? Çok güzel bir renk alıyorum. Bu sefer öbür araç da geldi. Şöyle dolaştı, dolaştı, dolaştı. Bir kere bunun çevresini döndü. Tekrar devam etti ve bunun geldiği yere kadar geldi. Yani tur bindirdi bir anlamda. Ve 400 saniye sonra yakalamak değil aslında, karşılaşmak değil aslında yetişmek oluyor, öyle değil mi? Yetişiyor. Peki sıradaki soruya geçiyoruz. Şekildeki gibi hızları 25 ve 50 olan, şuna 25 diyelim, şuna 50 diyelim. İki araç dairesel bir pistte aynı anda aynı yöne harekete başlıyor. Pistin çevresi 600 metre olduğuna göre bu araçlar ilk kez kaç saniye sonra yan yana gelirler? Şimdi pistin çevresi 600. Bakın şurası şuradan şuraya 600'müş. Biri 50 ile gidiyor, biri 25 ile. Ve ilk kez kaç saniye sonra yan yana geleceklerini, yani yetişeceğini soruyor. Yavaş, hızlı olan, yavaş olan. Şimdi burada yine aynı mantık. Bizim böyle sorularda yetişme zamanımız neydi? T eşittir yol bölü hızların nesi? Farkı, toplamı farkı değil mi? 50 eksi 25. Dolayısıyla 600'ü biz 25'e böldüğümüz zaman 24 gelecektir. Demek ki bu sorunun cevabı da 24'müş deriz arkadaşlar. 28. sorudayız. Şekildeki gibi hızları V1 ve V2 olan iki araç aynı anda birbirlerine zıt yönde harekete başlıyor. 12 saniye sonra karşılaştıklarına göre 3. karşılaşmaları başlangıçtan kaç saniye sonra olur? Şimdi bu soruya baktığınız zaman arkadaşlar burada V1 hızıyla aynı noktadan V2 hızıyla aynı noktadan yola çıkan araçlar var. Diyelim ki V1 daha yavaş. V1 geldi, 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 geldi. Şurada bir yerde. V2 çok daha hızlı. Buraya geldi. Şimdi bakın, iyi bakın. Şimdi V2 aracı buraya devam edecek. V1 aracı buraya devam edecek. Peki şu halin, yani aynı noktadan zıt yönde hareket eden iki tane araç demek değil mi aslında bu? Yani sorunun ilk haliyle farkı yok. Buradan buraya karşılaşma süreleri 12 saniye ise eğer, yani birinci karşılaşmaları 12 saniye sürmüşse ikinci karşılaşmaları da 12 saniye sürer. Çünkü aynı noktaya tekrar geliyorlar ve aynı duruma geliyorlar. İlk durumki gibi oluyorlar. Üçüncü karşılaşmaları da 12 saniye sürer. Toplamda 36 saniye sonra üçüncü karşılaşmaları olur deriz.
29. sorudayız. Bakın AB çaplı dairesel pistin çevresi 1200 metredir demiş. İki araç şekildeki hızlarla aynı anda harekete başladıktan kaç saniye sonra ikinci kez yan yana gelirler? Şimdi bu pistin çevresi 1200 ise şurası 600 değil midir? Biraz daha düzgün çizelim. Aslında neresi olduğunu anlamanız adına, yani şurası şu çevre, yani daha doğrusu bu çemberin yarısının uzunluğu 600'müş. Peki böyle ne yapıyorduk biz? Farklı noktalardan başladığı zaman aralarındaki mesafe eşittir hızlar farkı, aynı noktaları aynı yöne gidiyorlarsa hızlar farkı çarpı t. Bu bize karşılaşma sürelerini verir. 600 eşittir 30 çarpı t. T de buradan arkadaşlar 20'dir. Yani nedir bunun birimi? 20 saniye değil mi? 20 saniye sonra büyük araç bir yerde karşılaşıyorlar. Bana diyor ki ikinci kez yan yana gelir. Daha doğrusu ne zaman ikinci kez karşılaşırlar? Peki bu araçlar karşılaştıkları zaman şekil olarak nasıl bir şey, nasıl bir yerde olurlar? Bakalım. Diyelim ki karşılaştılar. Şurada bir yerde karşılaştılar. Bu buraya, bu da buraya gidiyor. Çünkü aynı yönlere gidiyorlardı bunlar. Biri 20, biri 50. Çevresi 1200. Neydi burada olay? 1200. Yani burada dairesel pistte aynı yöne gidiyorlarsa arkadaşlar, karşılaşma süreleri çevre bölü hızlar farkıydı. Peki karşılaşma süreleri çevre nedir? 1200. Hızlar farkı nedir? 50 eksi 20. Yani 1200 bölü 30, yani 40 saniye ikinci karşılaşma süreleri. Peki başlangıçtan itibaren kaç saniye sonra karşılaşırlar? 20 artı 40'tan dolayı 60 saniye sonra karşılaşırlar deriz arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Bir kez daha dinleyin. Soruları anlayamadığınız yerleri birer kez daha dinleyin. Kendiniz çözmeye çalışın bir kez de. Bunu unutmayın mutlaka. Yani soruları bir ben çözümü başlamadan önce ilk haline tekrar bakıp kendiniz çözün. Ondan sonra karşılaştırın. Şimdi 30. sorudan devam ediyoruz. Soruyu bir okuyalım. Çevresi 3 kilometre olan dairesel bir pistte iki araç şekildeki gibi hızlarla aynı anda zıt yönde harekete başlıyor. Kaç saniye sonra üçüncü kez karşılaşırlar? Şimdi ilk başta şurayı bir temizleyelim arkadaşlar.
Şu önceki sorudan kalmıştı hatırlarsanız. Şimdi araçlar A ve B noktalarından başlıyorlar ve birbirlerine doğru gidiyorlar. Yani karşılaşacakları yer bir kere şu iki nokta arasındaki herhangi bir nokta. Diyelim ki burada karşılaşacaklar. Peki çevresi 3 kilometre derken aslında 3000 metre demek istiyor. Burası 60 derece ise bunun tamamı kaç dereceydi? Hepsi 360. Bu 360'da 60 ise yani 6'da 1'i kadar. Yani 3000 metrenin 6'da 1'i 500 metre ise eğer o zaman bu yol 500 metredir. Peki iki araç birbirlerine doğru geliyorlar. Bu 20, bu 30 da geliyor. Aradaki yol 500. Ne zaman karşılaşırlar sizce? Nasıl yapıyorduk biz bunları? Aradaki yol hızlar toplamı çarpı T idi hatırlarsanız. T buradan 10 çıkıyor. Şimdi 10 saniye sonra birinci kez karşılaştılar. Peki şimdi bakın dikkat edin. Şimdi tekrar bir dairesel pist çizelim. Şunu bir şöyle bir yakınlaştıralım. Şimdi araçlar karşılaştılar ya, şurada bir yerde karşılaştılar. Biri böyle gidiyor, biri de böyle gidiyor. Birinin hızı 20, birinin hızı 30. Böyle sorularda nasıl yaptığımızı hem anlattık uzun uzun hem soru çözdük. Şöyleydi. Bu araçlar burada bir yerde karşılaşıyorlarsa bu böyle gidecek, bu böyle gidecek. Yani çevresi, yolun tamamı yani 3000 metre. Hızlar toplamı 20 artı 30 çarpı karşılaşma süreleri. 3050, buradan ne geliyor arkadaşlar? 60 saniye mi geliyor? Burada böldüğünüz zaman arkadaşlar 60 saniye gelir. Bu da ikinci karşılaşma süreleri. Peki karşılaştılar burada. Bu buraya gidiyor, bu buraya gidiyor. Yine aynı. Ki daha önce söyledik zaten bunu. İkinci, üçüncü, dördüncü karşılaşmalar hep aynı sürededir. Yani üçüncü karşılaşmaları da 60 saniye sonra. Bundan sonraki her karşılaşma 60 saniye sonra. Ne oldu şimdi? İlk karşılaşma 10 saniye sonraydı. İkinci karşılaşma 60 saniye sonraydı. Üçüncü karşılaşma da 60 saniye sonraydı. Dolayısıyla bunları toplarsak 60, 60, 10 daha tam 130 saniye sonra karşılaşırlar deriz arkadaşlar.